Onu da çıkar. Al. İki dakika. Oradan hemen gönderelim. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Girsin abi, sen al onu da ayarlar sonra. Mat şişti bakın. Çok batıyor ama dikkat et, tamam mı? Bu tarafa geç. Sen bana doğru dön. Biz de bu güzelliği Lara Hanım için salalım. <laughs> Lara Hanım için salıyor. Bakalım biraz daha büyü de gelelim. Hadi bakalım. Salı gününden beri burada balıktayız. Pikarp Ertan arkadaşımız, Hasan arkadaşımız Kütahya'dan, Ertan İnegöl'den, İnopder'den, derneğimizden.
Rıdvan arkadaşımız da burada.
Rıdvan arkadaşımız Bursa'dan geldiler. Beş gündür bir av yapıyoruz. Yalnız bu avın üç günü biraz balık yoktu. Biraz zor geçti. Son iki akşamda çok güzel üç balık aldık. Bu zamanda bu balıkları almak başarı. Çünkü havalar sıcak. İki gündür serinlemeye başladığı için balık da yapmaya başladı. Biz şunu istiyoruz. Burada avlakta alınan balıkların götürülmemesini istiyoruz. Herkesin bu balıkları buraya geri salmasını istiyoruz. Çünkü bizim göletimizde balık yetişmiyor. Kendi anaç balıklarımız var. İşte bunları tutuyoruz. Bunlarla fotoğraf çekilip bunları video yapıp tekrar salıyoruz. Bizim tek amacımız buraya gelen herkesten ricamız, tuttuğunuz balıkları lütfen geri salın ki gelecek nesillere de, Lara gibi nesillere de bu balıklar ulaşsın. Tek isteğimiz bu.
üç adet balığımız var. Ee, yetmiş santim civarıydı sanırım ilk balığımız.
İlk balığımız öyleydi.
sekiz buçuk dokuz kilo civarı.
Aynen.
Ee, yine ikinci balığımız da e, sekiz kilo civarı. Üçüncü balığımız bir tık daha büyüktü. on üç kilo civarı da o geldi. Bunları suya kavuşturduk. Biz e, avına saygı gösteren, avlarına saygı gösteren her, herkese rastgele diyoruz.
Sen yeni geldin. Bizim göletimizde ot fazla olduğu için burada oltamıza gelen balığı biz botla girip uzaktan, yani yüz yüz elli metreden botla alıyoruz. Çünkü neden? Öbür türlü kıyıya getirmeye kalktığın zaman misine kopuyor. Kanca balığın ağzında gidiyor. Bu problem oluyor balık için. O yüzden her vuran balığa biz iki kilo da olsa botla gidip uzaktan alıyoruz balığı. Çünkü öyle almamız gerekiyor.